Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2888 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2888 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4928 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4984 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9827 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9962 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 19.654 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.855 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.159 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.464 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.185 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.379 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2479 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2221 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2908 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2621 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.